Merhaba arkadaşlar. Bugün Myopel ve yol bilgisayarı verilerini inceleyen bir video çekeceğiz. Yol bilgisayarımızda gördüğünüz gibi bu benim şehir içinde gidiş gelişte yakalamış olduğum veriler. Bu verileri ben şu anda şehir içinde aynı güzergah içerisinde gidiş ve gelişte yakaladım. İnişli çıkışlı bir yol. 3-4 tane trafik ışığı var. Yaz olduğu için de trafik ortalamanın biraz üzerinde. Gördüğünüz gibi burada toplamda 12 kilometre yapmışım. Ortalama hızım 25 kilometre. Yakıtım da 6.6 litre olarak gösteriyor yol bilgisayarı. Evet, şimdi Myopel'e bakalım. Ondaki veriler nasıl? Myopel uygulamasını telefonunuza indirdikten sonra ilk ana sayfada zaten gördüğünüz gibi toplam kilometreyi, ortalama yakıtı ve aracınızın kilometresini gösteriyor. Benim buradaki ortalama yakıtım gördüğünüz gibi 6.3 ama yol bilgisayarında 6.6 gösteriyor. Demek ki farklılık gösteriyor. Evet, güzergah olarak toplamda ikisinde de 12 kilometre. Burada 13 kilometre demiş, biraz yuvarlamış. 29 dakika seyahat süresi, ortalama yakıt 6.3 demiş. Myopel'in bir artısı da güncel benzin fiyatlarını ya da yakıt dizel fiyatlarını, artık hangi yakıtı kullanıyorsanız onun fiyatını girdiğiniz zaman size yaptığınız seyahatin harcamasını TL bazında gösteriyor. Bu da bir artı bir özellik diyebiliriz. Evet, seyahatlere baktığımızda gidişte benim gidişim bu. Aynı yolu gidişte 15 dakikada gitmişim. 6.4 kilometre, tüketimim 0.4 litre, ortalama yakıtım 6.7 litre. Benim bulunduğum yerde benzin fiyatı 7 lira 89 kuruş, onu girdim ben. Onu güncelleyebiliyorsunuz istediğiniz zaman. 3.39 kuruş yakmış gidişte. Ortalama hızım 24.2'ymiş. Bu benim gidiş. Bir de gelişe bakalım. Aynı yerden geliş. Gelişte 13 dakikada gelmişim. 6.3 kilometre yine. Yine 0.4 litre yakmış. Ama bu sefer ortalama yakıtım 5.9 olduğu için yine bu sefer maliyet hesabı yaparken 2.91'e düşmüş. Ortalama hızım bir öncekine göre daha iyi. 27.6. Onun sebebi de büyük ihtimalle gidişte 1 kilometre gibi bir yokuş çıkıyor araç. Gelirken gelirken daha az bir yokuş mesafesi var. Ve o 1 kilometrede bu inişte yakıtın düşmesine sebebiyet veren bir durum muhtemelen.
Evet, Myopel'le bir yol bilgisayar arasındaki verileri karşılaştırması bu şekilde arkadaşlar. Myopel'in diğer artıları da var. Bunları da ilerleyen dönemlerde videolarını çekip buraya ekleyeceğim. Videoyu beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Sağ olun.